Şimdi üç artı bir bir blitz oynayacağız. Şöyle başlayalım. Rate karşımızdaki adamın ratingi bin beş yüzlerde. O da soru işaretli. Ben de soru işaretliyim. Ben uzun zamandır girmediğim için soru işaretine düşmüşüm. O ise yeni yükselen biri olabilir. Evet, oynayışına göre iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, buna yapmam gereken tabii böyle benim merkezim zayıflatıyor. Şimdi piyonu alıp beni gördüğünüz gibi merkezden daha zayıf bırakmış olacak. Ben şu an merkezden daha zayıfım. Ancak benim de şu piyona saldırma gibi bir fikirlerim var. Şimdi bunları gerçekleştireceğiz. Ee, bunu aldı. Şöyle bir şah çeksem ne olur? Elde ne var? Şöyle bir şurayı kapatsın. Şöyle vursam. Biraz rahatsız etmek istiyorum. Vurayım burayı. Sonra bunu aldıktan sonra e, şöyle yapabilirim. Bunu vurup şah çekip sadece gidebilecek tek yer var. Buna vurup sonrasında oradan da rahatsız edebilirim. Enteresan bir düşünce. Bunu böyle kapatacağım. Yani bu geçici hamleler tabii sana ne kazandıracak bilmiyorum. Oyna bakalım. Her türlü bunu çektiğimde sıkıntıdasın hani. Geçici çözümler. Bazen satrançta bu yüzden soğukkanlı olmak gerekiyor. Hani bir an önce şu kısmı halletmek için hızlı hamleler yapmamak gerekiyor. Çünkü her türlü problemli olan e, orası olacak. Şimdi gene acele etmiyorum. Şu piyonu aldım. Şu, sen şu kaleyi bir e, tehdit bırakacağım. Bu kalenin kaçışı yok artık. Bu kale düştü. Buna vurabilir en fazla. O vurursa ben buradan alıp daha sonrasında buradan mata gidebilirim. Bakalım ne yapacak. Buradan atım mı alacak veya buraya bitiştirmesi bir çözüm değil. Bununla alırım. Daha sonrasında e, aldığı vakit gene filmle birlikte sıkıştırabiliyorum onu. Şu an bayağı terklik bir konum ama devam edelim bakalım. Çok sıkışık bir konum kaldı. Tüm taşları şu an pasif ve bakalım ne olacak. Oraya kaçtı. Şöyle veziri düşmüş oluyor arkadan. Hmm, tamam şu veziri alalım. Veziri alalım. Acelemiz yok. Ne, ne zaman terk ederse o zaman. Ve terk etti. Bir oyun daha teklif etti. Bir oyun daha girelim. Gene ben siyah oldum. Ben siyah mıydım? Hiç hatırlamıyorum. Neyse. Diğer oyun, diğer oyun neydi? Fransız başlamak istedi. Onunla başlayalım. Gene aynı hamleler. Bu sefer ben böyle devam ediyorum. Sen ne yapacaksın? Bunu mu süreceksin? Amaç merkezi zayıflatmak zaten. Ona göre hamleler yapması gerekiyor.
Evet, ben şöyle taşlarımı şah kanadına doğru çekeceğim. Vezir kanadını boşaltıyorum. Şimdi bir başka hamle yapacağım sıkıştırmak adına. Şöyle piyonumuzu koruyalım. Daha sonrasında bunu açmazı alacağım. İlerleyen aşamada veya bunu sürüp böyle de açmazı alabilirim. Hatta bunu sürüp filimle açmazı alıp daha sonrasında vezirimle destekleyip orayı düşürmeye de çalışabilirim. Birçok fikir var aslında. Ve hatta şu an bu hamleyi yapıp böyle başlamam çok daha iyi olacaktır. Advanced Queen. Evet, o da veziri şu an kaçırmaya çalışacak. Ee, pardon, şahı kaçırmaya çalışacak bir an önce. Şöyle geçeceğim hemen. Şah çekti. Güzel. Şöyle kapatalım. Vezirimiz varken alabiliriz onu. Gene şu an o atımın üzerine oynuyor. Takas edeceğiz. Onu değişmek istiyor. Ee, onu vurduğu vakit bizim şey düşüyor. Bakalım ne yaparız? Şimdi hemen hızlıca düşünelim. Bunu buraya getirsem buna vurur büyük ihtimalle. Ben, ben aldığım vakit bunu aldığında yapacak bir şeyim kalmıyor. Böyle sürsem onu aldığında vezirim korumasız kalır. Vezirimi alabilir. O da çözüm değil. Bunu zaten çekemiyorum. Çekip şöyle bir hamleler yapabilir miyim? Ee, pek göremedim öyle bir şey. Öyle bir şey de yok. Şu veziri çekip oraya saldırsam ee, ama o da olmuyor çünkü korumasız değil. Şu an biz baya kötü bir konumda kaldık. Oraya dikkat etmedim. Oyunu büyük ihtimalle verdik. Güzeldi ama. Yeah, aynen. Good move diye. Orayı vurdu. Biz de buna vurduk. Güzel şeydi ama halledemedi. Çok kötü hamle yaptı. But not good continue diyelim. Evet, çok güzel gidiyordu ama batırdı. Orada çok iyi hamle yapabilirdi. Öne geçebilirdi. Orayı batırdı. Kötü hamle yaptı.
Güzel hamleyi devam ettiremezseniz boşuna e, başlatmış oluyorsunuz. Hani boşa gitti. O, o kadar güzel hamleydi. Ama boşa gitti. Hiçbir işe yaramadı şu an. Yapacak bir şey yok. Yani iyi devam ettirmeniz lazım. Satrancın şeyi yok. Bu neydi bu? Geri al. Niye böyle bir hamle yaptın? Geri almasını isteyeyim. Yani veziri verdi şu an bariz. Neyse. Geri almak isterse şey, şey olursa süren bitiyor çünkü. Queen düşünceli şu an. Ama bak orada benim içim acıdı yani. Keşke güzel devam ettirseydi. Yani bayağı bariz çok kazanç da orası. Yani nasıl yapamadı anlamadım. Neyse hadi. Beyaz oyundan çekildi. Thanks for the game diyelim. Güzel oyunlardı. Bir el daha mı istiyorsun? Gel bir el daha girelim hadi. Bu sefer ben beyazım. Benim istediğim olacak. Hadi bakalım. Bu oyunu onun almasını istiyorum. Hızlı hızlı oynayacağım. Hmm. Alalım. Genelde çok yaptığım bir şey değil ama atraksiyon olsun istiyorum. Sen alırsan şöyle. Aslında şöyle gelmek de vardı. Bunun çözümü böyle gelmek. Şöyle yapacağım. Yani bu da kayıpa döndü onun için diye düşünüyorum. Şöyle vuracağım. O bunu alsa ben gene onu alabiliyorum istediğim zaman. Biraz böyle heyecanlı olsun yani. E, durağan gitmesin. Ama ikinci oyundaki o konumu vermesine üzüldüm ya. Hani bariz kazançta şimdi. Oluyor ama böyle dikkat etmeniz lazım. Gerçekten hani güzel bir hamle yaptığınızda onu devam ettirmeniz önemli. Daha çok hani güzel hamlenin yapılmasından çok güzel hamle boşa gitmesin. Al bakayım. Bir piyon öndeyim şu an ben. Böyle bir şah çekelim. <laughs> Şu şeyini e, kapatalım. Rok atamasın. E, burada gelmek istediği yerler şöyle. Buraları da kapatalım. Şöyle gelmek isteyebilir. Bu durumda geri çekeriz. Problem yok. Biz de bunları merkeze doğru almamız lazım. Özellikle atımız merkeze her an gidebilecek şekilde olmalı. Rokunu buraya doğru atacak. Problem değil. Şimdi şöyle biz de bir rokumuzu atalım. Şu ikisi arasında bağlantıyı kurmam gerekiyor. Bir an önce bunu bu ortadan çekeceğim.
Rakibimizin memleketi yazmıyor. Hmm. Şöyle yapabilirim. Fil değişmek hiç mantıklı bir hamle değildi ya. Ki pişman oldum. Yapar yapmaz pişman oldum şu an. Şu an biz biraz kayıplı konumdayız. Pasif kaldık zaten. Şöyle. Eğer bunu alırsa buna vuracağım. Çünkü hem bu tehdit altında olmuş oluyor. Seni almak zorundayım. Seni de şöyle tehdit altına bırakmalıyım. Bak gene kötü hamleler yapıyorum. Şu hamle daha iyiydi. Neyse, şu hamle de iş görür. Bu oyun biraz saldık. Amaç oydu zaten ama sorun değil. Seni tehdit altına alalım. Şu an iki tarafı tehdit altında. Hani bu bir tehdit henüz mevcutken başka bir tehdide mal verecek bir hareket yapmak e, kötü bir tercihtir satrançta. Mesela benim şimdi şunu almam kötü bir tercih olur çünkü bunu buraya çektiği anda her ikisi de tehdit altında kalacağı için ben benim için bir problem doğar. O yüzden mesela o hamleyi yapmayacağım. Ama bir şey iki şeyle tehdit etmek gibi bir hamle mantıklı bir hamle olabilir. Mesela bunu böyle yapması da mantıklı bir hamle olabilir. Daha sonrasında tabii benim bunu buraya çekmem de mantıklı bir hamle olabilir. O hamleyi fark etmedi. Ben şimdi şöyle süreceğim bunu. Daha sonrasında buradan rahatsız edebilirim onu. Yani buraya gelmezse bile mesela şöyle bir hamle yapabilir. Veya kaçabilir ya hiçbir şey yapmayabilir. Ee, bu durumda benim yapacağım hamle şunu bir adım sürüp bunu koruma altına alıp daha sonrasında buraya sabitlemek. Buraya sabitlediğim vakit buradaki tüm taşlarım koruma altına alınmış oluyor ki şunu şuraya çekene kadar. Buraya çektiğimde de mecburen... Aa, bir dakika bir dakika. Ben ne diyorum ya? Ben bunu niye almadım? Bazen böyle oluyor. Checkmate var, doğru, ben görmemişim. Well played, thank you diyeyim. Good games. Ee, I have to quit diyeyim. Ee, you can watch the video. I was recording. Güzeldi ya. Çok basit checkmate'i kaçırdım. Yani şeydi. Artık kendi kendime konuşurken oyundan kopmuşum yani. Güzeldi. Güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Eğlenceliydi. Çok hoşuma gitti o son halde. Güzeldi. Kendinize iyi bakın.